Evet değerli takipçilerimiz, morlimontr.com'dan ve mağazamızdan ulaşabileceğiniz şahane bir ürünle karşınızdayız. Gold kaşık, çatal, bıçak takımımız toplam 36 parça, 6 kişilik. Pink More markalı, kesinlikle paslanmaz. 18-10 ayarında gerçekten şahane bir ürün, hatasız bir ürün. Bu şekilde sade fiyonk modelimiz ve düz sultan modelimiz mevcut. Toplam 36 parça, burada gördüğünüz her parçadan 6 adet var. Duruşu gerçekten çok şık. Makinede yıkanabilir, garantilidir. Fiyatımız 599,90. Şu anda morlimontr.com'da ve mağazamızda satışta. Ürünümüz paslanmaz, 18-10 ayarında çelikten üretilmiştir. Yine gold boyalı değil, bildiğiniz kaplamalıdır ve kaplaması kesinlikle makinede çıkmaz. Şu anda iki modelimiz de morlimontr.com'da ve mağazamızda satışta.